Ee, öncelikle selamünaleyküm, hoş geldiniz diyorum. Ee, biz Sultangazi Yozgatlılar Derneği olarak e, faaliyet göstermedik. İsmim Mehmet Koçer. Ee, Sultangazi Yozgatlılar Derneği'nde dokuz yıldır faaliyet gösteriyoruz. iki bin on iki on üç yılında kurulan derneğimiz iki bin yirmi bir yılına kadar faaliyeti aktif olarak sürdürdük. Yönetiminde bulundum bugüne kadar. Ee, başkanımız, bir önceki başkanımız Murat Erol kardeşimizin e, baş yürüttüğü bu düzende güzel bir yere kadar gelmeye çalıştık. Bazı e, sıkıntılarımızla, eksiklerimizle en güzel yerlere taşıdık, şükürler olsun. E, burada bir iki üç gün öncesine kadar bir seçim kararımızla değerli arkadaşlarımızla yönetim kurulumuz bizleri layık gördüler. Adaylığımızı koyduk. Yeni süreci e, ben başkan olarak seçilerek yürütmeye başladım inşallah. Bugün ilk günümüz oluyor. Ee, yeni yönetim, yeni değişiklikler, yeni arkadaşlarla inşallah güzel bir düzen kurup ileriye taşımak için elimizden gelen gayreti, özveriyi göstererek iyi bir Yozgatlılar Derneği yapacağız inşallah Sultangazi. Bu arada e, birçok e, şey etkinliklerimizin olduğu var yöresel olarak. Arabaşı programları, iftar programları yaptık. Burada taziye günlerimiz oldu. İnşallah bunları önümüzdeki yıllarda daha iyi, daha güzel bir şekilde etkin hale getirerek, insanları daha iyi buraya kaynaşarak, daha çoğaltarak bir yol izlemek istiyoruz. Bunların başında gençlik kolları, kadın kolları birimlerimiz yoktu. Şimdi onları aktif hale getireceğiz inşallah. Bunlarla birlikte daha da güçlenip daha da güzel bir yol alacağımızı düşünüyorum.
İsmim Gökhan, soyadım Özgür. Ee, Sultangazi'de e, inşaat firması olarak faaliyet gösteriyorum. Özgür İnşaat'ın sahibiyim. Ee, Yozgat Sarıkayalıyım ben de. Ee, Yozgatlar Derneği'ni e, eski Murat Başkan sayesinde tanıdım. Murat Başkan bize e, kendisi önerdi. Geldik. Şimdi e, Mehmet Başkanımıza devrolduk. Mehmet Başkanımız da bizi yönetime layık gördü. Yönetimdeyiz şu an. Ee, yani dernek için ne gerekiyorsa elimizden geleni e, yapmaya hazırız. İnşallah da daha güzel yerlere getireceğimize inanıyoruz.
Sultangazi Yozgatlar Derneği'nde çalışıyorum. Ben de Yozgatlıyım. Burada ben üç sene yaptım. Ondan sonra bıraktım, gemiye gittim. Tekrar geri geldim. İki aydır da burada çalışıyorum. Yeni yönetim arkadaşlarımıza başarılar dilerim.
Hur- Hurşit Koçer. Ben başkanı, yeni başkanın amcasıyım. Ee, daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Bu derneğimizi hep birlikte yürüteceğimize inanıyorum. Allah başarılarını devamını versin.
Söyleyeceğim bu kadar. Yani.
Vallahi arkadaşların hepsini zaten tanıyoruz çoğunu. Daha önce de birlikteydik, beraberdik. İnşallah daha iyi olur bizim derneğimiz. Ya yeni yönetimden tabii ki beklentilerimiz var. Mesela derken eskisinden daha iyi olmasını, toplu, bu kopuk insanları bir araya toparlamak. E, tekrar tabii bizi Yozgatlı olarak bir arada görmek istiyoruz hepsini.
Bu derneğin açılmasına katkısı bulunan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu dernek bu zamana kadar çalıştı. Bu zamana kadar faaliyet gösterdi. Eksiğiyle, iyisiyle, kötüsüyle bugüne geldik. Şükürler olsun. Ama bugünden sonra da önceki başkanımız e, Murat Erol'du. Ona da sağlık diliyorum önce. Daha sonra da başarılar diliyorum iş hayatında da. Yeni başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Size başarılar dilerim. Bu dönemde arkadaşımız ne faaliyet gösterirse hep peşindeyiz.
Yozgatlıyım. Yozgat Çayırlan Menteşe Köyü'nden. Ee, eski başkanımız, yeğenimiz Murat Erol. yedi sekiz senedir bu e, derneğimizi yürüttü. Ona da başarılar ve ekibine de başarılar diliyorum. Şimdi yeni başkanımız e, Mehmet Bey'e de yeni ekibinde başarıların devamını diliyorum. Herkese saygılar.